Herkese selamlar. Python eğitim setimizin iki yüz on altıncı dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Machine Learning'de Logistic Regression konusunu göreceğiz. Yani lojistik regresyon. Makine öğrenmesinde sınıflandırma problemlerini çözmek için kullanılan istatistiksel bir modeldir bu. En basit haliyle bir olayın olup olmayacağını, yani evet veya hayır, bir veya sıfır gibi tahmin etmek için kullanılır. Mesela bir gelen bir e-postanın spam olup olmadığını bulması gibi. Lojistik regresyon bağımlı değişkenin kategorik, genellikle bu sıfır veya bir olur, olduğu durumlarda girdi özelliklerinden bu kategoriyi tahmin etmeye çalışır. Yani bu işin sonu sıfır mıdır, bir midir, evet midir, hayır mıdır gibi. Gördüğünüz üzere adına rağmen bir regresyon değildir aslında. Sınıflandırma yöntemidir dostlar. Bunu bilmeniz çok önemli bakın. Bu bir regresyon değil aslında, bu bir sınıflandırma yöntemidir. Buna bir örnek verirsek bir tümörün kötü huylu mu, iyi huylu mu olduğunu tahmin etmek diyebiliriz. Başka bir örnek vermem gerekirse şöyle boy, kilo ve kişinin obez olup olmadığını tahmin etmek. O obezse bir diyeceğiz. Yani evet. Değilse hayır için sıfırı kullanacağız. Tamam. Bunu biz veriyoruz. sıfır ve bir. Hayır'a sıfır, evetin bir olduğunu biz kabul ediyoruz. Şimdi bakın boyu yüz yetmiş santim olan, kilosu altmış olan obez değil. yüz altmış beş santim boyunda olan ve seksen kilo olan obez. yüz seksen santim olan ve doksan kilo olan obez. yüz yetmiş beş santim olup altmış beş kilo olan obez değil gördüğünüz gibi. Bu şekilde gördüğünüz üzere bir sınıflandırma yapıyoruz. Ve böylelikle evet mi hayır mı olduğunu makinenin makineyi öğrettikten sonra, eğittikten sonra bize tahminde bulunmasını istiyoruz. Diyoruz ki bu kişi obez mi değil mi? Veya bu tümör kanserli mi? Veya bu tümör kötü huylu mu, iyi huylu mu bize ver diyoruz. Bu örnekte amaç makinenin kişinin boyunu ve kilosuna göre obez olup olmadığını tahmin etmesiydi değil mi? Bunu iki adımda yapıyor. İlk adımda doğrusal bir regresyon yapıyor. İkinci adımda sigmoid lojistik fonksiyon kullanıyor ve sınıflandırma yapıyor. Yani iki aşamalı bir işlemden geçiriyor. Python'da bir örnekle devam edelim ve bunun aslında yine doğrusal bir regresyondan da faydalandığını görmenizi istiyorum. Tümörün boyutuna göre kanserli olup olmadığını belirleyen bir lojistik regresyon örneği yazalım. Bunun için neye ihtiyacım var? Bir array için NumPy kütüphanesine ihtiyacım var ve sonra scikit-learn kütüphanesinde lineer modele ihtiyacım var. Lineer model sayesinde ben hatırlıyorsanız doğrusal regresyon yapabiliyordum. Lojistik regresyon için de yine lineer model metoduna, alt modülüne ihtiyacım var scikit-learn kütüphanesinde.
Şimdi açıklayalım. Ne yaptık? Niçin yaptık? Şimdi gördüğünüz üzere burada X ve Y adında iki adet array variable oluşturduk. Ve bu array'leri NumPy sayesinde yazdık. Peki buradaki X neyi temsil ediyor? X tek boyutlu bir array'dir. Ve burada gördüğünüz üzere biz tümör boyutlarını alıyoruz. İşte üç nokta yetmiş sekiz, üç nokta yetmiş sekiz santim ya da iki virgül kırk dört santim ya da iki virgül sıfır dokuz ya da bu milimetrede olabilir. Tam bilmiyorum. Yani tıbbi bir, tıbbi uzmanlık gerektiren bir alan. Yani boyutu şu olsun. üç virgül yetmiş sekiz. Diğerinin iki virgül kırk. Bu tümör boyları. Ve bu da işte üç virgül yetmiş sekizde gördüğünüz gibi tüm, bu kanserli bir tümör değil. Yani tümörün boyutuna göre kanserli olup olmadığını söylüyorduk ya. Sıfır kanserli değil. Değil, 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 değil. Evet, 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 evet. Yani bunun buradaki değerlere göre hangisi evet, hangisi hayır bunu gösteriyor. Tamam mı? Burada evet ya da hayırlarımızı topluyorum. Şurada da boyutu veriyorum. Bu tümörlerin boyutunu veriyorum ve böylelikle boyutuna göre kanserli olup olmadığını tahmin etmesini isteyeceğim birazdan. Fakat gördüğünüz gibi ben tek bir boyut oluşturdum burada, değil mi? Sadece bir veri var. Mesela üç virgül yetmiş sekiz. Ben bunu istemiyorum. Niçin istemiyorum? Çünkü Scikit-learn kütüphanesi iki boyutlu bir matris ister sizden her zaman. Bu yüzden burada reshape eksi bire bir dedim. Nedir bu? Eksi bir neyi temsil ediyor dostlar? Eksi bir şu demek. Python'a satır sayısını otomatik hesapla demek. Böylece manuel satır sayısını yazmayalım. Değişebilir, dinamik olsun. Çünkü burada bakın, burada diyelim şu gördüğünüz on iki adet var. on üçü eklerim, on dörtü eklerim, kendisi otomatikmen oluştursun. Aslında ben ne yapmış oluyorum? İki boyutlu şöyle bakın üç virgül yetmiş sekiz, iki virgül kırk dört. Bakın gördünüz mü? Ben bunu iki boyutluya çeviriyorum. Yani burada satırlarım var. Bu satırlarımın sayısı belirsiz, otomatik kendisi hesaplasın diye eksi bir verdim. Belki on iki var, belki yüz tane var. Bunu sen hesapla diyorum. Ve şuradaki bir de şuradaki sütun sayısı. Tamam mı? Her bir satırın bir sütunu olsun demek. İki boyutlu bir matris oluşturduk. Bakın gördünüz mü? Şöyle. Burada sayısı belli değil. O yüzden eksi bir verdim. Şurada da bir tane sütun olsun. Yani satır sayısı belli değilse eksi bir verin. Otomatik kendisi hesaplasın. Sütun sayısı ise bir verin. Böylelikle iki boyutlu bir şöyle iki D iki boyutlu bir tane matris oluşturdum. Bu yüzden reshape'i şurada eksi bire bir verdim. Ya da şurada bakın. Burada tahmin etmesini istediğim bir tane tümör boyutu var. üç virgül kırk altı. Ben burada bunu tahmin etmesini isteyeceğim birazdan. Peki devam edelim. Burada tümörün boyutlarını verdim. Burada tümörün boyutuna göre kanserli olup olmadığı ile ilgili evet ya da hayır şeklinde sayısal olarak değerler verdim. Bu da buradaki Y array'ine gidecek. Tamam. Şimdi ben lineer modelden Logistic Regression'ı kullanacağımı söyledim. İlk önce modelimi tanımlıyorum. Bakın şurada modelimi tanımlıyorum makinede. Daha sonra şurada gördüğünüz fit function'ı ile modeli verilerle eğitiyorum. Buradaki X ve Y array'lerini vererek modelin öğrenmesini sağlıyorum. Yani modeli nerede eğitiyormuşum? Şuradaki fit'te. Nasıl olacak? Logistic Regression ile olacak. Logistic Regression modeliyle bunu eğit. Makineyi eğit diyorum. Burada X ve Y'de bazı verilerim var. Bu verilere göre eğit diyorum. Predict function'ı ile tahmin yapmasını söylüyoruz. sıfır veya bir olarak tahmin edecek. Yani şurada gördüğünüz predict function'ı ile ben diyorum ki tümörün boyutu üç virgül kırk altı olursa bu tümör kanserli mi değil mi bana tahmin et. Kanserli ise bana bir değerini verecek sonuç olarak, değilse sıfır sonucunu verecek. Ve böylelikle ben kanserli olup olmadığını bu tümörün anlayabileceğim. Şimdi hızlıca bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kanserli değil. sıfır. Peki ben bunu biraz daha arttırırsam ya da mesela ben bunu üç virgül altmış altı yaparsam sizce kanserli olacak mı? Bir tahmin etsin bana. Evet. Bakın burada milimetrik bile değerler o kadar önemli ki tıpta. Yani burada eğer üç virgül altmış altı boyutunda olursa şurada verdiğim verilere göre bana diyor ki bu bir kanserli tümör. Evet, bunu bu şekilde tahmin ettirebiliriz. Veya isterseniz burada if else ile de bunu kullanıcıya bildirebilirdiniz. Şöyle yapabiliriz mesela. Şu şekilde result, bakın sıfırıncı kısmını alacağım değil mi? Çünkü burada bizim tek bir veriye ihtiyacımız var. Yani bunu array'in içerisine çıkaracağım. Sıfırıncısı sıfıra eşitse bu tümör kanserli değil. Sıfırıncı result'ın dönen sıfırıncı indeksli result bir ise demek ki bu tümör kanserli. Hemen bakın. Evet, bu tümörün kanserli olduğunu yazıyor. Peki şurası üç kırk altı olsaydı ve üç otuz altı olsaydı o zaman bu kanserli değil diyecekti değil mi? Bu tümör kanserli değil. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde dönebilirdi. Tabii burada size bir uyarı da vermem lazım. Şimdi tabii bu bir eğitim videosu dostlar. on iki veriyle hele tek özellikle tümörün kanserli olup olmadığını makineye gerçekte öğretemeyiz aslında. Makine sadece o zaman ezberler. Veri az olduğu için modellem, model genelleme yapamaz. Yani tam olarak doğru sonucu veremez demek istiyorum. Yani veri çoksa model daha sağlam, güvenilir tahminler yapabilir. Şimdi biz tek özellik verdik. Tümör çapını verdik. Bu yüzden en az yüz veri versek daha iyi olacaktır. Tamam mı? Minimum yüz veri verirsek daha doğru bir sonuç bizim için bulacaktır. Ama tabii gerçek hayatta kanser olayı çok hassas olduğu için makine daha doğru tahmin etmeli. Yani işimizi çok fazla şansa bırakmamalıyız.
Bunun için mesela beş on tane özellik vermemiz daha mantıklı olur. Ve binlerce örnekle makineyi eğitmeliyiz. Anladınız mı? Yani binlerce örneğimiz olmalı. Şu gördüğünüz ben on iki adet verdim. Ama binlerce örneğimiz olmalı. Ve sadece tek bir özellik vermemeliyiz. Bakın ben burada tek bir özellik verdim. Nedir o? Tümörün çapı. Halbuki farklı farklı parametreler var. Bu parametreleri vererek kişinin oradaki kitlenin gerçekten kanserli olup olmadığını anlamasını sağlamak için. Yani gerçek hayatta bu kadar basit olmaz. Burada on iki adet veri az. Bu ilk bileceğiniz şey. İkincisi özellik az. Tek bir özellik verdik. Nedir? Tümörün çapı. Halbuki belki de beş on tane özellik vermeliyiz ki gerçekten onun kanserli olup olmadığını anlasın. Gerçek hayatta örnek bu kadar basit olmaz. Tamam, bu bir eğitim videosu sadece. Bu uyarımızı da yapmış olalım. Şimdi coefficient var. Katsayı değil mi? Ne demiştik biz? Ben demiştim ki doğrusal regresyonda mesela şöyle ax artı b değil mi? Doğrusal regresyonda matematiksel olarak size bu formülü vermiştim. Şuradaki eğim dediğim şey, şuradaki a dediğim şey neydi? Coefficient'tı değil mi? Coefficient, hemen şöyle yazayım. Coefficient, katsayı, eğim. Şimdi ben bunları alabiliyor muyum? Onu bir görelim. Şunları siliyorum. Şuradaki tahmin olayını falan sildim. Logger dot coefficients dedim. Burada bir tane de underscore var değil mi? Alt çizgi. Şimdi burada modelin eğim değerini buluyoruz. Yani şurası modelin eğimi. Hemen şöyle kalemimizi seçelim. Şurası modelin eğimi. Bakın az önce gösterdim formülü matematiksel olarak ax artı b olduğunu düşünün. Formülümüz doğrusal regresyonda buydu değil mi? Şuradaki a bizim için aslında şuradaki katsayı değil mi? Coefficient. Modelin eğim değeri aslında. Modelin eğim değerini burada buluyoruz. Şimdi lojistik regresyonun temel denklemi şudur. Hemen onu da yazayım. Şimdi bakın logit p dedim. Bakın ln p bölü bir eksi p. Bu bizim lojistik regresyonumuzun temel denklemidir. Bu da neye eşittir? Bakın beta sıfır artı beta bir x. Yani aslında şuraya a demedik, şuraya b demedik de bunları dedik yani. Şurası aslında şöyle b artı ax diyebiliriz. Şuradaki a değeri aslında bizim şuradaki coefficient'ımız, tamam mı? Katsayımız. Yani şuradaki şu gördüğünüz beta bir değeridir. Girdinin modeldeki katsayısıdır. Peki şurada bakın NumPy'in exp function'ını kullandık. Hatırlarsınız exp neydi? Bakın e üzeri x işlemini yapıyordu benim için değil mi? Şuradaki x aslında bizim şuradaki beta birimiz yani coefficient'ımız. Bu yüzden buraya coefficient değerini verdim değil mi? E üzeri coefficient'ı hesaplatsın diye. Bu nedir? Bu değer odds ratio'yu yani olasılık oranını veriyor. Bakın şurası olasılık oranı. Bana bunu vermesi için bu işlemi yaptım. Olasılık oranını öğrenmek istiyorum. Şimdi girdi bir birim artarsa kanserin gerçekleşme ihtimali kaç kat artar onu gösterir bana. Şuradaki odds Tekrarlıyorum. Girdi bir birim artarsa, yani şuradaki çap bir birim artarsa kanserin gerçekleşme ihtimali kaç kat artar onu gösterir. Mesela üç virgül yetmiş sekizden üç virgül yetmiş dokuza giderse, bir birim arttırırsam ben burayı, şurada kanserin gerçekleşme ihtimali kaç kat artar onu gösterir. Yukarıdaki kodun sonucuna bir bakalım. Ne çıkacak? Evet, gördüğünüz gibi dört virgül sıfır üç gibi bir değer çıktı. Bu ne demek? Bu tümörün boyutu bir milimetre arttıkça kanserli bir tümör olma ihtimalinin dört kat arttığını gösteriyor. Yani dört virgül sıfır üç kat arttığını gösteriyor. Burada diyelim ki bir virgül altmış beşten bir virgül altmış altıya gittiği zaman tümörün şuradaki bir milimetrelik büyüklük kanser olma ihtimalini dört kat arttırıyor. Bize bunu gösteriyor. Yani buradaki olasılık oranı için verdik. Onu an-, açıklamış oldum. Şimdi de her bir tümörün kanserli olma olasılığını bulalım. Yani şurada gördüğünüz her bir çap için kanserli olma ihtimalini bulalım. Bunun için bir function oluşturacağız. Hemen function'ımı oluşturup size ne yaptığımı açıklayacağım. Şimdi açıklamaya başlayalım. Bakın şurada logit p adı verdiğim bir function oluşturdum. Ve şuradaki logger'ı ve buradaki x değerlerini kendisine gönderdim. Çünkü her bir x değerinin gerçekten kanserli olup olmadığını görmek istiyorum. Buradaki tümörlerin her bir tümör çapını gönderiyorum x'te ve bana söylemesini istiyorum. Kanserli olup olmadığının olasılığını bulmasını istiyorum. Güzel. Şuradaki logger ve x şuraya geldi. Şimdi ne dedim az önce? Dedim ki lojistik regresyonda şöyle bakın beta sıfır artı şöyle beta bir çarpı x değil mi? Şu neydi? Bakın o şuradaki coefficient değil mi? Coefficient çarpı x. Yani buradaki formülü yazdım buraya. Bakın log underscore as'ta var ya, şu formülümüzü yazıyorum bakın. Diyorum ki buradaki log, yani beta bir çarpı x artı şuradaki beta sıfır. Bu nedir? Bu sabit değerdir değil mi? Yani İngilizce intercept'tir. Bunu da intercept ile buluyorsunuz Python'da. Şurası intercept, şurası coefficient. Tamam mı? Beta sıfır artı beta bir çarpı x. Bizim buradaki lojistik regresyonun matematiksel gösterimi. Güzel, bunu aldık ve bunu gördüğünüz gibi exp'in içerisine attım ki ben az önce size gösterdiğim gibi şimdi modelin sabiti ile modelin eğimini aldım. Şurada exp'e soktum. Niye? Çünkü burada ben şunu yapmalıyım. E Logit P diyelim. Bakın ben şunu yapmalıyım. E üzeri. Bu yüzden bu NumPy'daki bu function'ı kullanıyorum. E üzeri şunu hesaplamam lazım. Yani logaritması alınmış olasılığı tekrardan normale çevirebilmem için. Bakın şurada logaritması alınıyor olasılığı ve onu tekrar normale çevirmek için X P kullanacağım. Şimdi odds nedir aslında? Şuradaki odds şudur. Hemen göstereyim. Odds şuna eşittir. P bölü bir eksi P'ye eşittir, değil mi? Olasılık olarak şunu yazıyorum. Şimdi ben P'yi yalnız bırakırsam ne olacak? Yani bu probability'dir aslında. Olasılıktır, değil mi? Odds olasılık bölü bir eksi olasılıktır. E güzel. O zaman ben burada P'yi yalnız bırakırsam şuradaki odds şöyle olacak, değil mi? Bakın odds çarpı bir eksi P. Şöyle P burada kalacak. Niçin? P'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Şimdi odds'u dağıtacağız. Odds'a O diyeyim dostlar. Çünkü siz anlarsınız. Şöyle O diyeceğim. Şurası odds'la biri çarparsanız O olur. Eksi O çarpı P olur, değil mi? Bu da eşittir P'ye. Şimdi P'yi yalnız bırakacağımı söyledim. O şurada. Şunu karşı tarafa geçiriyorum. P artı P çarpı O. Değil mi? Bunu P parantezine alıyorum. bir artı O geldi şuradan. O da şuradaki O'ya eşit. E P'yi yalnız bırakmak için şunu karşı tarafa payda olarak göndereceğim. O bölü bir artı O P'ye eşittir. Bakın gördünüz mü? O bölü bir artı O. Gördünüz mü? bir artı O. Bakın olasılık neymiş? Şuradaki P, ben burayı niçin yaptım? Şöyle gözlemleyin bakın. P eşittir O bölü bir artı O, değil mi? Bakın P eşittir O bölü bir artı O. Gördünüz mü? Bunu nasıl bulduğumu gösterdim size matematiksel olarak. Şurada odds normalde P bölü bir eksi P'dir. Şuradaki P'yi yalnız bırakmak için şunu karşı tarafa attım. Odds'u dağıttım üzerinde. Odds eksi odds çarpı probability, olasılık yani eşittir olasılığa. Şunu karşı tarafa gönderdim, artı olarak gitti. Sonra P parantezine aldım. bir artı odds kaldı. Karşı tarafta da odds vardı. Sonra bunu karşı tarafa payda olarak gönderdim ve P'yi yalnız bıraktım. Evet, yani şuradaki olasılık şu şekilde. Yani niçin odds bölü bir artı odds onu gösterdim matematiksel olarak. Sonra geriye olasılığı döndürdüm. Şimdi hemen kontrol edin. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki üç virgül yetmiş sekiz çapındaki tümörün kanserli olma olasılığı yüzde altmışmış. Bakın sıfır virgül altmış. Buradaki iki virgül kırk dört olan tümör çapının kanserli olma olasılığı yüzde on dokuzmuş. Bakın sıfır virgül on dokuz, yani yüzde on dokuz. Veya şurada iki virgül sıfır dokuz olan şu tümör çapının, hemen şöyle göstereyim. Bakın iki virgül sıfır dokuz olan şu tümör çapının olma olasılığı yüzde on iki. Veya şurada yediyi yukarıya yuvarlarsak yirmi yediyi üç dersek yüzde on üç mesela. sıfır virgül on dört çapında olan bir tümörün kanserli olma olasılığı sıfır virgül sıfır sıfır dokuz. Yani çok çok düşük bir değer dostlar.
Anladınız mı? Bu şekilde bize her birinin tek tek kanserli olma olasılığını verir. Yani sonuç bu dostlar. Yani üç virgül yetmiş sekiz santimetre büyüklüğünde bir tümörün kanserli olma olasılığı yüzde altmışmış neredeyse. Değil mi? Peki bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders yine Machine Learning'in diğer konularıyla devam edeceğiz.